Selamlar, yeni videoya hoş geldiniz. Bu videomda sizlere arkadaşlar yeni bir portal var. O portalı nasıl açabileceğinizi göstereceğim. Gerçekten çok fena şeyler var arkadaşlar. O yüzden bu videoyu kesinlikle kaçırmayın diye derim sizlere. Oyunda zaten bir tane portal vardı. Yeni böyle portal denilen bir şey daha çıktı arkadaşlar. Bu videomda onu aktif etmeyi, portalı açmayı göstereceğim. Önceki videolarımda gösterdiğim şuradaki portal vardı ya, buranın arkasındaki şu dağın içinde olan portal vardı ya, ondan bahsetmiyorum arkadaşlar. Bu başka bir portal. Hemen göstereceğim arkadaşlar. Hemen anlatmaya başlayacağım. Ama videoya başlamadan önce eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, bir de videoyu beğenmeyi unutmazsanız çok sevinirim. Çünkü biliyorsunuz videolarıma çok uğraşıyorum, çok emek veriyorum. Yani bu emeğimin karşılığı olarak arkadaşlar bunları yaparsanız gerçekten çok çok mutlu olurum. O kadar kolay olmuyor yani bunlar olması. Her neyse, şimdi arkadaşlar hemen başlayalım. Şimdi bunu göstereceğim şeyin bir portal olup olmadığı doğru değil, yani kesin değil ama yine de ben bir portal olduğunu düşünüyorum. Çünkü herkes portal olduğunu düşünüyor. Herkes diyor bu portal, bu portal diyor, gerçek portal bu diyen bile var yani. Çok ilginç şeyler var arkadaşlar. Neyse, şimdi arkadaşlar şu anda sıfır, hiç oynanmamış bir sunucudayım. Şöyle şuraya geleceğim arkadaşlar ve buradaki hastanenin üstünden başlayacağım. Hemen buradan bir şeyleri aktifleştirmem gerekiyor arkadaşlar. Sırayla yaptığım aşamaları yapmanız gerekiyor portal açmanız için. İlk önce buraya geldikten sonra arkadaşlar buradaki agency tuşuna basarak başlıyoruz. Önceki videomda da buna basarak başlamıştık. Bu zaten gizemlerin başlangıcı gibi bir şey. Sonra arkadaşlar yapmamız gereken şey polis merkezine gitmek. Ha bu arada polis merkezine gitmeden önce size şunu göstereyim arkadaşlar. Bakın bazıları beni çok yalancı durumuna düşürmüş. Şimdi ben sizlere portalı aktifleştirmek için bir video göstermiştim. Portal nasıl aktifleştirilir diye bir video çekmiştim sizlere hatırlarsanız. O videoda arkadaşlar bayağı bir şey yapıyordum. Ondan sonra şurada portalımız açılıyordu. Ama bazıları demiş ki zaten işte oyuna girmesi, hiçbir şey yapmasanız bile o portal orada oluyor demişsiniz. Ama arkadaşlar bilmiyorsunuz ki sizin oynadığınız sunucudaki başka insanlar yaptığı için portal orada. Örneğin size şöyle göstereyim. Hemen şöyle elime bir fener alayım arkadaşlar. İçerisi karanlık olmasın. Bakın şu anda hiç oynamamış bir sunucudayım. Yani şu an sadece ben varım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar portal falan yok burada yani. Bazıları beni bayağı bir yalancı durumda düşürmüş. O birazcık üzdü beni. Yani arkadaşlar dediğim gibi o size söylediğim aşamaları yapmazsanız portal falan açılmıyor burada. Eğer açıksa zaten açık duruyorsa hiçbir şey yapmadan sunucunuzdaki, yani oyununuzdaki, şu oyundaki başka oyuncular yapmış demektir arkadaşlar. Kendi kendine zaten hep açık duruyor demek değildir bu. Dediğim gibi şu anda sunucuda gördüğünüz gibi sadece ben varım. Kanadında gösteriyorum sizlere. Sadece ben varım ve portal falan açık değil yani. Bunları yapmanız gerekiyor. Neyse arkadaşlar, şimdi polis merkezine dediğim gibi geri dönmemiz gerekiyor. Buraya geldik. Şimdi buradan arkadaşlar bu şekilde yukarıya değil, buradan değil arkadaşlar. Şu ikinci hücreye gireceğiz ve yukarıya çıkacağız. Buradaki kart vardı hatırlarsanız. Bu karta ihtiyacımız olacak bu sefer. Buradan hemen içeriye doğru giriyoruz ve içeriye girdiğimizde arkadaşlar duvarın içinden girdim gördüğünüz gibi farkındaysanız. Bakın buraya geldim. Bu şekilde duvarın içinden girdim. Zaten sağ tarafa böyle yapışın arkadaşlar. İlla ki içeriye bir yere girersiniz. Sonra burada buraya geldik arkadaşlar. Burada bizim Bay Brookhaven olduğu söylenen adamın agency çalışanının FBI'nin fotoğrafı var.
Burada da arkadaşlar bir kartımız var. Bakın şuranın arkasında bir kart var. Hemen şöyle bunu alacağız. Gördüğünüz gibi bu karta ihtiyacımız var. Bu kartı aldık. Sonra bu kartı aldıktan sonra arkadaşlar, bu arada bunlar oyuna çok eskiden eklenen şeyler ama ben şu an gösteriyorum çünkü bu gizemleri bile bununla bağlamışlar arkadaşlar. Hala bunlara ihtiyacımız olabiliyor. Her şeyi bağlantılı yapıyor Brookhaven. Gerçekten Brookhaven'ın yapımcısı yani Wolfpack çok zeki bir adam yani. Adam bayağı kaliteli yapıyor. Neyse, şimdi bu kartı aldıktan sonra arkadaşlar bu tarafa doğru gideceğiz. Burada güneş panellerini göreceksiniz. Güneş panellerinin oraya gittikten sonra oradaki elektrikli mekana gideceğiz arkadaşlar. Bakın şurası elektrik kulübesine geldi. Burayı açmak için karta ihtiyacınız var. Bakın normalde giremiyorum. Kartı aldığımda girebiliyorum. Bu şekilde. Şimdi arkadaşlar yapmamız gereken şey, ilk önce buraya geleceğiz ve buranın şifresi ne diye soracaksınız. Belki bilmeyenleriniz vardır. Buranın şifresi sizin Roblox isminiz oluyor. Yani benim Roblox ismim Akdeniz arkadaşlar. Akdeniz yazıyorsunuz ve olacak. Ben yazdığımda olacak. Gördüğünüz gibi şifre onaylandı şu anda. Password approved yazdı. Bakın benim Roblox ismim Akdeniz. Şuradaki isminizi yazacaksınız bu arada. Şuradaki display name'inizi yazmayacaksınız. Mesela ben buraya Emir de yazabilirim. Başka bir şey de yazabilirim. Buradaki Akdeniz yazacaksınız arkadaşlar. Buradaki kendi isminizi yazacaksınız daha doğrusu. Akdeniz yazmayacaksınız. Ben de ikisi de aynı olduğu için zaten Akdeniz yazdım. Neyse, kısaca arkadaşlar çok uzattım. Roblox isminizi yazıyorsunuz buraya. Ondan sonra buradaki şalteri açıyorsunuz ve şalteri açtıktan sonra anahtarımızla birlikte buradan çıkıyoruz. Bu kadar basit. Sonra arkadaşlar yapmamız gereken şey basit yine. Şuradaki yatın çaprazına geliyoruz ve burada arkadaşlar gizli bir kamera olacak. Burada kamerada arkadaşlar hikayesel olarak Bay Brookhaven'ın, yani Brookhaven şehrinin kurucusunun izlendiğini biliyorsunuz. Bu kamera hikayesel bir kamera, yani boş bir kamera değil. Neyse, buna bir kere tıklıyoruz arkadaşlar bu şekilde. Sonra arkadaşlar yapmamız gereken bir şey kaldı. Çok basit o da. Hemen geliyoruz arkadaşlar ve şuradaki arkadaşlar belediye binasına gideceğiz. Belediye binasında bir şeyler aktifleştirmemiz gerekiyor. Ondan sonra arkadaşlar artık çok yaklaştık demek olacak. Buraya geldik arkadaşlar. Buradan City Water and Power kısmına geldik. Buradan arkadaşlar 1, 2, 3 bunları açıyoruz ve bunu açmıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde bırakıyoruz. Bunu da açmıyoruz. Bunları da açmıyoruz. Bunlar bu şekilde kalıyor arkadaşlar. Aynen bu şekilde gözükmesi gerek. Bakın bu şekilde. Sonra buradan Danger yazanın altındakini açıyoruz. High Voltage'ı açmıyoruz. Bu şekilde kalıyor. Şimdi arkadaşlar geldiğimizde hastaneye gidiyoruz ve burada şu şekilde geliyoruz ve buranın arkasına atlıyoruz arkadaşlar. Şimdi artık karbon küplerine, yani karbon şeklinde siyah küpler var oyunda gizli. Onlara erişim sağladık. Artık onları toplayabileceğiz ve görebileceğiz. Şimdi bakın arkadaşlar buranın altında bir mavi bir buton var gördüğünüz gibi şu şekilde. Şöyle bir buton var buranın altında. Buna tıkladığımızda gördüğünüz gibi karbon küplerine erişim sağladık. Gördüğünüz gibi şu anda burada siyah karbon şeklinde bir küp var arkadaşlar. Normalde buraya ışınlanırsanız eğer yine o tuşa basıp buraya ışınlanabiliyorsunuz ama burada karbon kübü olmuyor ve burada gördüğünüz gibi power online yazıyor, yani güç aktif yazıyor. Burada da işte backdoor kamerası bulundu, bilgisayar bağlandı, mesaj gönderildi falan filan yazıyor. Bunlar yeni yeni gelen şeyler. Bakın burada TS level 2 işte bir şey bir şey falan filan diyor. Karbon işte karbon burn diyor. Karbon yanıyor falan filan diyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Burada da değişik bir yazı var yani. Bunların hepsinin bir anlamı var arkadaşlar aslında. Bunları oturup çözmeniz gerekiyor ama ben zaten çözdüğüm için sizlere direkt anlatıyorum arkadaşlar. Agency logomuz da burada bu arada. Gördüğünüz gibi bu şekilde karbon blokları artık görebiliyoruz. Şimdi çıkmamız için bu tarafa gelip, bu taraf değil pardon, diğer tarafa arkadaşlar şöyle en köşeye gelip buradan şu şekilde şu tuşa basarak buradan çıkabiliyoruz. Şimdi Artık arkadaşlar serüvenimiz başladı. Şimdi 7 adet karbon küpüne ihtiyacımız var. 7 adet karbon küpü var arkadaşlar haritanın farklı yerlerinde. Bunun içinde bol bol uyku tulumu kullanacağız. O yüzden uyku tulumuna ihtiyacımız var. 7 adet karbon küpünü kullandıktan sonra arkadaşlar portalı görebileceğiz. Ya da portal olarak iddia edilen şeyi görebileceğiz. Ben de bilmiyorum artık. Hepsini sırayla toplamamız lazım. Şimdi arkadaşlar buranın, bakın şu kısmın posta ofisinin arkasından bu şekilde geliyoruz ve burada arkadaşlar hemen şuradan şu şekilde geleceğiz ve buradaki küçük suçlu base'ine gireceğiz. Şimdi buraya girdikten sonra bu şekilde geliyoruz ve buradan şu ışığa tıklayarak burayı açıyoruz arkadaşlar bu şekilde. Sonra gördüğünüz gibi burada bir agency logosu belirmiş arkadaşlar. Buradaki agency logosu normalde olmuyor. Hani küçük bir kameraya basmıştık ya arkadaşlar. O kameraya bastıktan sonra bu logo beliriyor bu arada, haberiniz olsun. İsterseniz deneyebilirsiniz. Neyse arkadaşlar. Sonra buradaki silahlar yazıyor ya, burada weapons yazıyor. Buradaki silahların arkasına şu şekilde bir uyku tulumunu koymanız lazım. Yastık kısmı dışarıda kalacak, bakın şöyle. Şu yastık kısmının dışarıda kalması lazım, yoksa olmuyor. Birkaç kere deneyip yapabilirsiniz. Ben tekte yaptım gördüğünüz gibi. Bu şekilde dışarıya kafanızı çıkarıyorsunuz. Ondan sonra burada gördüğünüz gibi küçük bir karbon küpü var arkadaşlar ve tıklayabiliyoruz gördüğünüz gibi buna. Bu birinci karbon küpümüz olacak. Gördüğünüz gibi tıkladım ve enerji alındı diyor ve aynı şekilde o girdiğimiz yerdeki gibi bu da yanmaya başladı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi aldık ve bu arada dışarıda spamlandık. O yüzden ölmemek için şu şekilde evlerden birisine ışınlanmak istiyorum. Şu şekilde çıktık şimdi. Sonraki karbon bloğumuz için arkadaşlar hemen buradaki oyun salonuna geldik. Sizlere şunu da göstereyim bu arada. Gördüğünüz gibi eğer karbon bloğunun yakındaysanız bu şekilde küçük agency logoları oluyor arkadaşlar. Etrafta gördüğünüz gibi bu normalde olmuyordu galiba. Artık gördüğünüz gibi burada küçük bir agency logosu var. Şimdi uyku tulumunu koymamız gereken yer arkadaşlar burası. Bakın bu şekilde değil, böyle yatay koymayacaksınız. Şöyle yastık kısmının içeriye doğru bakması lazım arkadaşlar. Bu şekilde de değil. Şöyle deneyelim ve gördüğünüz gibi oldu galiba. Yok abi olmamış ya, yanlış yaptık, bir dakika. Tamam, şimdi olmuş olabilir. Şimdi arkadaşlar buna yatıyoruz ve burada karbon küpümüzü göreceğiz. Gördüğünüz gibi karbon küpümüz burada. Bu şekilde arkadaşlar yattıktan sonra bunu da aldık ve enerjiyi aldık arkadaşlar. Şimdi buradan çıkabiliriz. Tekrardan çıktık. Şimdi arkadaşlar bankaya geliyoruz. Bakın şu bu arada karda falan da ihtiyacımız yok ama neyse dursun. Bankanın altında burada masanın altında bir agency logosu daha var. Şurada arkadaşlar göz ucuyla görebilirsiniz. Gördüğünüz gibi burada da var. Yani yakın olduğumuzu söylüyor bizlere. Hemen şu şekilde buraya uyku tulumumuzu koymamız gerekiyor. Şu şekilde koymam lazım ama nasıl koyacağım şu an yapamıyorum. Aynen şu anda yaptım, gördüğünüz gibi bu şekilde oldu. Sonra buradan sonraki karbon küpümüzü de aldık. Normalde bunları almak imkansız bir şey çünkü haritanın dışına koyuyorlar ama uyku tulumu sayesinde biz alabiliyoruz arkadaşlar. Şöyle hemen tekrardan çıktık buradan. Sonra arkadaşlar buradaki kiliseye gitmemiz gerekiyor. Az önce nasıl uçtum diye sormayın. Şeyden <laughs> zıpladım, hile falan değilim yani. Neyse arkadaşlar şimdi bu kiliseye geldikten sonra buradan hemen bir merdivene ihtiyacımız olacak. Merdiveni aldık arkadaşlar. Merdiveni aldıktan sonra buraya geliyoruz ve buradan, bu arada buranın yakında bir yerde yine bir agency logosu vardı. Neredeydi hatırlamıyorum şu anda ama. Neyse arkadaşlar yakın olduğunuz her yerde agency logosu oluyor yani kısaca. Bakın bu şekilde buraya da bir şey koymamız lazım arkadaşlar. Buranın içinde bir şey var. Bir kristalimiz var. Hemen şu şekilde koymayı deneyeceğim ve koyamıyorum abi. Aynen koydum galiba, tamamdır. Şimdi buna da yattık arkadaşlar. Sonra burada gördüğünüz gibi bir kuantum enerjiyle bağlanan bir karbon küpümüz var. Dördüncü Şeyimizi de aldık arkadaşlar, enerjimizi de aldık. Hemen hızlıca arkadaşlar çok yakın bir lokasyon. Buradan aşağı atlıyoruz ve buraya gitmemiz gerekiyor arkadaşlar. Burada bir yerde ağacın orada gördüğünüz gibi yine bir agency logomuz var ve bu şekilde şuraya koymamız gerekiyor arkadaşlar. Buranın da arkasında bir tane var. Bu arada dediğim gibi 7 adet karbon küpümüz var. Yani az kaldı arkadaşlar. Buradakini de alınca 5 olacak. Son 2 tane kalacak. Evet, yatağa koymayı başardım arkadaşlar. Bu şekilde buradaki karbon küpümüzü de aldık ve dışarıya çıktık. Şimdi son 2 arkadaşlar. Şimdi gitmemiz gereken yer ise arkadaşlar AVM'de sinema kısmında son, yani 6. kristalimiz de burada. Ondan sonra sonuncuya gideceğiz. Hemen buraya koymamız gerekiyor. Şu şekilde direkt gördüğümüz gibi bu şekilde buraya koyacağız arkadaşlar. Şöyle koymayı deneyelim. Şu anda koyamadık. Tam buraya koymam lazım. Böyle dışarıya doğru bakması lazım. Aynen, şu anda oldu arkadaşlar. Bu şekilde yaptık ve burada da arkadaşlar görmesi birazcık zor ama şu anda bakın şurada arkadaşlar görüyorsunuzdur artık herhalde. Buradan da 6. kristalimizi aldık arkadaşlar. Dışarıda doğduk. Hemen şöyle ışınlanalım ve 7. kristalimizi almaya gidiyoruz. Kristal değil daha doğrusu, karbon küpü arkadaşlar. Yanlış söylüyorum ben size, kusura bakmayın, kafam karışıyor birazcık. 7. karbon küpümüzü almaya gidiyoruz arkadaşlar. Bunu aldığımızda bizi portal olarak iddia edilen şeyin yanına ışınlayacak. Bu şekilde arkadaşlar aşağı atlıyoruz ve buradan buradaki havuzun altından şuraya giriyoruz arkadaşlar. Girmesi birazcık zor. Zorladığınızda giriyor arkadaşlar. Şu şekilde şöyle girmemiz lazım arkadaşlar. Nasıl giriliyordu buraya hatırlamıyorum tam. Aa evet, şu anda girdim arkadaşlar. Zorlayınca giriyor. Şimdi burada da son karbon küpümüz var. Şimdi arkadaşlar bu karbon küpümüzü aldığımızda bize şehrin sınırındaki beyaz şeyler var ya, onların birisine ışınlayacak. Ve arkadaşlar burada portal olarak iddia edilen şeyin üstüne ışınlanmış olacağız. Hemen göstereceğim. Arkadaşlar hazır mısınız? Tıklıyorum, şuradaki eşyalarımı da sildim ve tıkladığımda arkadaşlar gördüğünüz gibi yandı. 7. enerjiyi de aldık ve gördüğünüz gibi bizi buraya ışınladı. Gördüğünüz gibi değişik bir işaret çıktı ve burası az önce siyah oldu. Bakın şu anda tekrardan beyaz oldu ve elimde arkadaşlar siyah bir enerji oluştu. Gördüğünüz gibi karanlık enerji aldık şu anda. Hatırlarsanız önceki videolarımdan bir tanesinde enerji kristallerini toplayıp şuraya ışınlanmıştım ve elim arkadaşlar ateş olmuştu. Yani sarı bir ateş çıkmıştı. Şimdi siyah bir ateş çıkıyor ve burayı arkadaşlar siyah yaptık ve bunun gerçek bir portal olduğunu söyleyen çok var arkadaşlar YouTube'da. Eğer üşenmezsem birkaç tane ekran görüntüsü koyarım arkadaşlar. Bunun asıl portalın buradaki sınır olduğunu düşünüyorlar ve az önce burada bir işaret çıktı ya arkadaşlar, sarı bir şey çıktı altımızda. Bu portalı açacağımızı ve burada devasa bir portal oluşacağını düşünüyorlar ve gerçekten portala benzeyen bir yapısı var arkadaşlar, görürsünüz. Hani bayağı böyle bir portal gibi duruyor arkadaşlar. Gerçekten acayip yani. Bilmiyorum, sizce bu bir portal olacak mı? Asıl portal bu mu yoksa bu başka bir portal mı arkadaşlar? Ne diyorsunuz? Yorumlara yazabilirsiniz ya da hiç portal olmayacağını da düşünüyor olabilirsiniz. Ben arkadaşlar ayrı bir portal olduğunu düşünüyorum bunun da. İleride işimize yarayacağını düşünüyorum. Bu şekildeydi. Bunu göstermek istedim arkadaşlar. Bu video bu kadar olsun o zaman. Daha fazla böyle video için aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Kendinize bakın ve hoşça kalın.